Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle hem Minecraft Survivor bir dakika üçüncü de ha, evet üçüncü bölüm. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildiğimizi açmayı unutmayın. En son iki zümrüt bulmuştuk ama zümrütler ne işime yarayacak ki, bir dakika. Elmas arıyorum hala. Bir dakika, yönüm elmas da çıkmıyor sanki. Çıkmak iste. Şunu yapamıyorum. Bir dakika. Sonunda. Tamam, şöyle ya şöyle daha basit. Şuradan gideceğim. Haydi çıksın daha elmas çıksın. Bari maden çıksın. Maden de çıkmıyor. Şuradan gidelim.
Arkadaşlar yine fırının sesi gelmeye başlamış. Ama farklı fırın. Yeni aldık.
He he, kendin yapıyorsun da ondan. Bir dakika. Evet, tam buradaydık. Hayır. Arkadaşlar ben biraz ilerleyeyim şurada. İlerlemek de olmuyor yani. Demir kazmayla kazmam gerek. Zaten demirler bol bende. Ama çıkmıyor yani. Elmas sanki bilerek gitmiş başka yerlere. Bir dakika. Tamam, böyle devam edeceğiz. Şu an gidiyorum ama elmas çık- çıkacak mı? Yine zümrüt. İkinci bölümde de zümrüt bulmuştuk. Yan yana iki tane. Şimdi de bir tane. Bakalım iki tane var mı? Hayır, şu tarafı kazmak istemiyorum. Hiç istemiyorum.
Ben bu tarafa gelmedim ki daha. Şöyle yapayım. İnşallah yanıma düşer. Tamam. Arkasına var mı bakalım. Yok. Kaç tane zümrüt buldum. Kazıyorum kazıyorum elmastan bir. Yok yani hiçbir şey yok. Elmastan başka her şeyi buldum neredeyse. Bir dakika şunu alayım. Demir kaz. Şöyle. Bitmiyor bitmiyor.
Neden ki?
Hiç elmas bulamıyorum.
Buraları kestik.
Hayır.
Öyle bildim kestik.
Hayır. Bir dakika, iskelet sesi geliyor.
Hayır diyorum ki öyle bildim ki sen kesmiştin. O yüzden konuşuyorum yani şimdi.
Ha. Bir dakika, bunların altında hep oluyor. Lapis. Lapis diyorum. Şu neydi adı? İskelet sesi geliyor mu? Yok. Bak tam şu taraftan geliyor galiba. Yok, şu taraftan. Maden mi bulduk diyeceğim de. Belki de şuradan, şu taraftan geliyor, şu taraftan. Yo, şu taraftan mı geliyor? Şunu kırma. Tamam. Bak şu taraftan geliyor sanki. Elmas! <sighs>
Ne, ne kaç tane?
İki tane görüyorum şu an.
Yani üç tane var.
Üç tane mi diyorsun? Tamam, üç tane var, tamam. Dördüncü. Bir dakika, kaç tane olduğunu şu an. Üç tane. Oh.
Kaç tane oldu?
Bir dakika dur. Beş tane. Yok, altı tane.
Bir tane kılıç yap, bir tane de kazma.
Kazma.
Diğerine de kürek yap.
Şu iskelet sesi beni doğru yönlendirdi. Bir dakika şuradan. Bir dakika önümü göremiyorum.
İskelet. <laughs> İskelet sayesinde bulduk bildiğin. Haydi. Evet, doğru demişim.
İskelet yani iyi değil mi?
Doğru demişim.
Neden?
Şey, iskeletin sesini yanına gidiyordum. Belki maden olur diye. Maden çıktı.
Ne çıktı?
Maden ama daha yeni gidiyor.
Ne madeni?
Bildiğin normal maden.
Elmas mı?
Elmas çıkmadı. Ama maden iş.
Dedin ya altı tane elmas çıktı.
O madende çıkmadı ki.
Nereden çıktı?
Normal kazıyorken çıktı.
Orman nasıl kazıyor?
Bir dakika, orman mı dedim ben?
Ha, ağaç kazar, ağaç kazarken de elmas çıkıyor lan.
Ağaç kazarken yok, maden yaparken ama altıma kazmıştım da. Anladın?
Ha, mağarada.
Mağarada şimdi ma... Bir dakika, benim de kafamı karıştırdın. Şunu kaz. Hala iskelet sesi gelmeye devam ediyor. Şu tarafta bir yerde var mı elmas? Yok. <laughs> Korktum. Bakalım o taraf daha çok maden. Daha çok maden. De. Sonunda elmas bulabildim. İki bölümdür elmas arıyordum. Ama ikinci bölümü aramadım. Biraz bıraktım da. Şimdi iyi ki var yani elmas. O kadar çok aradım ki. Elması ama oldu sonunda. Bir dakika, bu taraf son. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı... Bir dakika, <laughs> bir dakika, bir dakika onu diyordum. Da şunlar arkasında hep elmas oluyor. Bence. Çok elmas çıkıyor arkalarında da. Belki altındadır. Tamam. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bay bay.